Görünüş olarak sucuklu yumurtaya çok benziyor. Today we learned numbers and months from Italian. Yeah. Also, I bought this bicycle in today. <laughs> Came to San Sebastian from Erasmus. Arkadaşlar ne oldu diyeceksiniz. Anasını satayım. Bendeki şans kimsede yok ya. Otobüse bindim, Chiclana'dan arkadaşı ziyaret ettim işte. Sonrasında otobüste Port Royal'e geleyim dedim. Sonrasında ne oldu? Otobüste <laughs> benim cüzdanı unutmuşum. Otobüste benim cüzdanı unutmuşum. İçinde her şeyim vardı. yetmiş eurom vardı, kartlarım vardı, kredi kartı, niye kartı, okul kartı, her şey kartı. İçinde kaldı. Sonra polis aradım, arkadaş aradım, ulaşım şeyini aradım, merkezini aradım. Dedim böyle böyle ben kartı unuttum, ne yapacağımı da bilmiyorum. Polis dedi ki işte size yardım edemeyiz ama sizi evinize kadar bırakabiliriz dedi. Konuşmakta zorluk çekiyorum. Şu anda elim ayağım boşaldı yani elim ayağım titriyor. Bunları çekiyorum çünkü burada Cadiz'de başınıza böyle şeyler geldiği zaman ne yapmanız gerektiğini sizlere de anlatmak istiyorum. Siz de görün yani. Bakalım ne olacak. Bir şey oldukça sizlere bilgilendirmeye, haber vermeye çalışacağım. Bana şükür yani ne diyeyim şu anda yani daha kötüsü olabilir miydi? Olabilirdi yani, ne olabilirdi? Bilmiyorum ama daha kötüsü olabilirdi yani.
Two thousand years later.
iki saatlik bekleyişin ardından hiçbir şey olmadı. <laughs> Polisi aradım. Ulaşım e, yerini aradım. Arkadaşa söyledim. Arkadaş, aldığım bir arkadaş o otobüsü kontrol etti. Cüzdanımı bulamadı. Şu anda işte bir tane arkadaşım gelecek. Arabayla beni alacak. Karakola gideceğiz. Bilmiyorum ne halt yiyeceğiz. Ben şu an cidden çok endişeliyim yani. Bir şey diyemiyorum ya. Artık göreceğiz ya. Benim için artık normalleşti bunlar. <laughs> Arkadaşım beni aldı işte sağ olsunlar, işte gittik polis karakoluna. Dedi ki işte önce şeye gitmeniz lazım dedi, polis, e, otobüs istasyonuna. Otobüs istasyonundan eğer bulursanız gelirsiniz falan dedi. Şu anda bakalım ya, dur polis karakoluna gireceğim. Evet, polis karakoluna girdik. Durumumu izah ettim. Bekliyorum şu anda. Dediğim gibi otobüs terminaline gittik. Dediler ki eğer fişi varsa fişinden hani belki bulabiliriz dediler otobüsü. Fişi vermeye çalıştık ama dün otobüs şeyi kapalı olduğu için pazar günü veremedik. Bugün aradım bir daha. Sonra arkadaşımı aradı, daha doğrusu arkadaşımın arkadaşım aradı. Dedi ki işte bulamadılar ama polise gidersen falan kayıp ilanı verirsen daha iyi olur dedi. Polise geldim dediğim gibi bekliyorum. Muhtemelen konsolosluğa da başvurmam gerekecek. Olabildiği kadar sizlere hani bahsetmeye çalışıyorum. Bakalım ne olacak yani.
Saúl, yo tengo, yo tengo una manta republicana.
Lleva estas dos y otra más. A ver.
¿Quieres decir palabras? Saúl. ¿Quieres decir palabras?
Represión por una buena causa.
Hostia.
Siempre la.
<laughs>
Conexión con los de Granada.
Tenemos aquí un esquirol secuestrado.
Toma, era gratis.
De compresión. Bueno, voy a, lo voy a mover un poquillo.
Şu anda yirmi altı Mart iki bin yirmi iki Cuma günü. Sizlere Erasmus'la ilgili ve hayatımla ilgili bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Bu videoyu kaydetme amacım ilerleyen zamanlarda neler yaşadığımı kendime göstermek ve sizlere bir nebze de olsa ilham olabilmek. Şu anda sadece on eurom var. Erasmus hayatımda param kalmadı. Şu anda bir işte çalışıyorum. Video kaydediyorum Tattoo Shop'ta. Oraya gidiyorum, video kaydediyorum, editliyorum ve video başı yirmi beş euro alıyorum. Normalde anlaşmamıza göre geçen gün konuştuk. Ben şu anda İspanyolca kursuna kaydolmak istiyorum. Daha iyi İspanyolcaya sahip olabilmek için. Tattoo Shop'un sahibine sordum. Şu anda İspanyolca kursuna kaydolmam gerekiyor. elli eurom var ama yüz eurom eksik. Bana borç olarak verir misin dedim. Sonrasında hani ben çalıştıkça hallederiz dedim o meseleyi. Bana tamam dedi. yüz euroyu cuma günü gel sana verebilirim dedi. Bugün mesaj attı. Ekonomik durumum iyi değil diye. Anlıyorum çünkü, e, İspanya'da ekonomik olarak çok iyi değil. Ben dedim tamam sorun değil. Çünkü herkesin ekonomik bir sorunu var. Ama merak etme, hani ben bir şekilde sana yardımcı olmaya çalışacağım dedim. Yani video konusunda dert etme dedim. Çünkü önemli olan bu, benim gözümde güven kazanabilmek. Hani ilerleyen zamanlarda belki bana vesile olacak, bilemiyorum yani. Ee, ailem bana sadece beş yüz T L gönderdi. Kuruyla bir euro on altı T L, ona göre hesaplayın. Erasmus hayatı güllük gülistanlık geçmiyor. Ee, şu anda bir sürü Erasmus öğrencisi Portekiz'de ya da başka şehirleri gezerken ben şu anda buradayım ve çalışmak için, bir şey yapmak için uğraşıyorum. Sağ olsun ev arkadaşım Juan bu ay benden para istemedi ekonomik durumumu bildiği için. Bana hani iş bulma konusunda ya da bir sorun olduğu zaman yardımcı olmaya çalıştı. A-, Aynı zamanda on gün önce de cüzdanımı kaybettiğim için şimdi yetmiş eurom vardı. Banka kartlarım, sonrasında Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartım, Türkiye Cumhuriyeti ehliyetim, buranın niye kartı, onlar kayboldu. Sonrasında, e, o kartları yenilemeye çalışıyorum. Kredi kartlarını kapattım. E, niye kartı çıkartmam gerekiyor tekrardan. Onun için e, emniyete gittim. üç dört gün onlarla uğraştım ve daha tam bitmiş değil. Randevuyu yeni alabildim. on altı euro ödemem gerekiyor yani. Erasmus hayatı hiçbir zaman kolay olmadı.
Yes, this is my first pancake.
How is it looking? I don't know.
It's my first class, a Spanish course. I came apply to place and they said you should go to economy faculty. Your class will be there. And I'm going to there. I'm also emotional and exciting about my class, and you will see.
Evet, dersi bitirdim. Yes, I we finished the class. I asked the question teacher and uh, he said, Muhammed, you should uh, start the A two class because I entered the exam. After that he said, Muhammed, uh, I understand you, but I guess if you want you can start the others class because you, when I say something, but your grammatic is not good. I said, yes, you're right, I know, and I, I want to improve my grammatical things. If you want, you can change the class and I will go.
Keep going and I want to record it. Why did you stop?
My
Jessica, can you explain your Kyrgyzstan languages face?
Uh-huh. Okay. Bet, жүз, ооз, кулак, мурун, көз, каш, ооз, тиш, чач.
Saç. <laughs>
Uh, мурун, кол, бармак.
Murun. Yeah. Pa- parmak.
What else?
Uh, dil. No.
Тил.
Dil.
Til.
<laughs> Well, yeah, I didn't expect, you know, uh, this is very incredible for me.
Okay. Okay. Uh, kirpik.
Uh, Kirpik.
Uh-huh.
Kaş.
Kaş.
Oh, perfect. <laughs>
Somos de Kirguistán. De Alemania.
Soy de Albania.
And you're from Turkey. Y soy de Bélgica. I'm from Kazakhstan.
Soy de Egipto. Soy de Argelia.
Hola chicos, barbecue sauce with pavo sandwich.
And we are in the Plaza de España, famous.
Plaza de España. And we are waiting to Santa Semana.
Çekiyor musun?
<laughs> Çekiyorum.
Ha? Hayır.
Yes, today we made a steak with Burak. <laughs>
This is my tariff.
We have a potato, tomato, this is onion, what uh, onion caramelize.
Caramelize.
This is steak, and we will eat hamburger, but Turkish style. <laughs>
ربي دراهم ربي خسري دراهم. Comienzo.
I'm teaching the Turkish Italian chicas.
Hola. Eh, benim.
Primera, merhaba.
Ah, no me acuerdo. Merhaba. No come.
Muy bien, no pasa nada.
Eh, benim adım Arianna.
Muy bien.
Merhaba, benim adım Jessica. Merhaba, benim adım Angela.
Oh, muy bien.
Tu?
Merhaba, benim adım Muhammed.
Good job.
Bu e, Moroccan çayı. Bilmiyorum yani, çok az koydular ve çayı köpürterek verdiler. Şu anda mescidin içindeyiz. Benim için ilk defa yeni bir deneyim olacak. Bakalım deneyelim. Bismillah. Ne acı ne tatlı anlayamadım böyle. Hem acıyı hem tatlıyı aynı anda hissedebiliyorsunuz. <laughs> Değişik bir çay.
¿Quieres volver?
Hmm.
¿Quieres ver?
No vuelvas la cara, no vuelvas la cara, deja que te mire, no vuelvas la cara, deja que te mire, no vuelvas la cara, no vuelvas la cara, deja que me clave tu negra mirada, deja que me clave tu negra mirada.
Toma.
Hacemos. <laughs>
No, no, me partiamo che stare in YouTube. Ahí está el otro lado.
Perfecto, Maria. Oh.
I'm always ready for food.
Oh my God, wow.
Oh.
Wow.
<laughs>
Oh my God, you're a chef.
Wow.
This is great.
اه يا عيني على الزبيب، شو الريحة حلوة ما شاء الله.
Wow.
اوه وبس. Wow wow wow.
Can I?
There is an idiot and he forgot uh, <laughs> exams <laughs> and now he is the reject uh, himself and he's always saying, why? ¿Por qué? Hombre, you shouldn't do that. No, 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 no. Tuso. Ben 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 ben. Muy bien. We are eating tortilla from Spain person. Spanish person.
Tortilla de patata.
Tortilla patata tuso.
Con cebolla, como tiene que ser la tortilla de patata.